Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Clash Royale arkadaşlar ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de oyun arkadaşlar yirmi galibiyet mücadelesi geldi. Bugün arkadaşlar bu mücadele oynayacağız. Birkaç tane maç atacağız ve sonra videomuzu bit bitireceğiz. Bu mücadele bitmek arkadaşlar çok zor cidden. Büyük ihtimalle ben bitiremeyeceğim ama işte deniyoruz bakalım. Her sene geliyor arkadaşlar bu mücadele, yani özel bir mücadele. Yani o yüzden de her sene oynamak lazım aslında bu mücadeleyi. Ve arkadaşlar bugün desteği oynayacağım arkadaşlar bugün mücadeleyi. Bakalım bu desteğiyle iş yapabileceğiz mi? Şu anda en güçlü destelerden bir tanesi bu mücadele için. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar sizden ufak bir ricam olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer kanala hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Ve şimdi maçımıza geçebiliriz. Evet, ilk maçımız başladı. Vajak diye birisi var karşımızda. Şöyle bir öfkeyle başlayabilir miyim? Evet, o da küçük prens'e başladı. Şöyle bir elektrojeye baktım arkadan. Oyun sesini kısayım orada, fazla bastım sesini. Evet. Şu an adama antiz gibi. Çünkü bizim Pekka'mız var. Elektrodev için. Şöyle kart topuysa sağlayacağım adamı ya. Şöyle küçük prens'e buzcu atalım. Yani bu metoda elektrodev oynamak ne kadar mantıklı bilmiyorum işte. Yani çünkü, çünkü zaten herkes şu ana kadar Pekka oynuyor. Şu an Pekka da iyi olmuyor metada. Yani Pekka'mızı o zaman şey yapacağız. Elimizi tutacağız şey için. Elektrodev için. Şöyle tekrar bir öfke atalım kuleye. Bu arada şu anda elimizde en güçlü ev, evimlerden bir tanesi var. Elektro ejderha evimi. Gerçekten yani kullanmasını bir yerine çok güzel bir evim. Biraz oynaması zor ama olsun. Bakalım. Şöyle koç bininci atacağım çünkü adam şu an binasını elinden çıkardı. Elinde binası yok. Ana kulemizi açtık. Şöyle pek atmak zorundayım ya. Şöyle bir tane pek atacağım. O ikisini harcasın, sonra atak yapsın Pekka'mız. Yaşçılısı varmış. Adım deste bayağı ilginç ya. Böyle bir elektro devresi hiç duymadım hayatımda. Odumuz bunu atsa güzel olur da bir tane dokunacak. Tamam. Şöyle elektro ejderha evimize atalım. Şöyle bozucu atayım, yavaşlatsın elektro devi. Tamam, güzel. Güzel savunduk. Şöyle bir koç minisi de atak yapacağım. Koç minisi bir tane atak yapalım bakalım. Oo. Arkadaşlar burada evimin top kullanıyormuş. Güzel bir tercih.
O hayat küçük prensi öldüremedi, tamam. Olsun, biz şu an kart topladık. Salacağız adamı. Evet. Hemen Pekka'mızı atalım. Şöyle bir kasırga toplansın elektrojide onlar. Güzel. Aa, kaçırdı şeyi. Çok güzel. Vuralım hemen. Vur koç mici, vur vur vur. Bir tane daha vur. Çok güzel. Güzel vurdu kulesini. Evet, ek köprüne elektrik attı. Ama bizim Pekka'mız var. Bu arada heyecan değil desem yalan olur çünkü şu an ağırda özel bir mücadeleyiz. yirmi galibiyet güzel bir mücadele. Tamam. Şöyle gene öfkemi bastım. Hadi koç bininci. Çok güzel şarjlandı ve kuleyi aldık arkadaşlar. Evet. Adam biraz yan-, yanlış oynadı çünkü. Yani köprüden de elektrik dev atmak olmaz. Bir yani adamı zaten antiydik. Güzel bir eşleşme geldi ilk maçtan. Şimdi arkadaşlar ikinci maç, ikinci maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Karşımızda Yosuke diye birisi var. Büyük ihtimal uzak doğulu bir tane adam. Bu da fişekçi oynuyormuş. Herkes fişekçi oynuyor. İki maçta fişekçi gördük. Daha zaten hayatı o fişekçi öldür. Burada fazla da şey yapamıyorum yani. Bir şey anlatamıyorum maçlarda çünkü. Hani zaten hem maça odaklanayım hem de hem bir şey anlatırken de iyice odam kaçıyor. Hani biraz da maça odak, odaklanmak zorundayız maalesef. Neyse. Hani böyle sessiz kaldığım anlar olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle elektrikleri bırakalım ya arkadan. Adam pek attığına göre bir bırakabiliriz. Şöyle bizim Pekka'mızı atalım ya. Biraz yürüsün Pekka, ondan sonra atacağım. Tamam, şöyle atabiliriz. Şöyle bir öfke atacağım oraya. Onlar ölsün. Tamam, fişekçi ana, ana kule açalım ya. Şöyle buzcu atalım. Tamam. Ana kulemizi açtık. Şu an avantajlıyız. Adam Dark, Dark Goblin varmış ya. Bu arada şu anda mezar koysak bitmiştik abi. Önceki maç yaşlıca da vardı. Zaten mezar doğrudan anti. Artı şimdi bu maçta Dark Goblin var yani. İyice anti. Abi iyi ki mezarlık oynaması. Yoksa fena antiler geldi yani şu ana kadar.
Tamam şöyle pek atalım. Şöyle bir kasırga attım. Evet, çok büyük hata yaptı adam. Fişekçi direkt öldü orada yani. <laughs> İşte elektrojin gücü yani. Evime elektrojin gücü. Hayatı şu an vuruyor kuleye. Pek kırmızı gidiyor. Tam maç kazandık ya. Yani şu an zaten kuleyi aldık. Taş üç taş yürüyelim bakalım ya. üç taş alabileceğiz mi? Alamayız büyük ihtimalle. Deneme öyle. Evet. Tamam şöyle öfke de atalım. Alamadık ama olsun. Yine güzel deneme yaptık. Zaten bunlar kuleyi alamazlar. beş saniyede ne alacaklar yani. Evet. İkinci maçta çok güzel bir, bir şekilde galibiyet aldık. Şu an güzel ilerliyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar diğer maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar şu an üçüncü maçtayız. Karşımızda Mugeren diye birisi var. Hemen şöyle hayata başlayalım. on iki açılış hamleden bir tanesi hayatta başlamak. Adamda kraliçe varmış. Şu an kraliçe Goblin'in yüzünden fazla metada yok ama harbiden güçlü bir şampiyon yani. Goblin'den bir dört ise şu an meta dolu yani. Ona kasık atmayacağım ya. Bir tane vursa vursun. Vurmadı zaten. Tamam şöyle elektrociyle basalım. Evet adam domuzcuk oynuyormuş. Anlamışım zaten. Çünkü başka bir desteği yok yani. Güzel savunduk onları. Yani şu an bizim binamız yok. O yüzden biraz sıkıntı yani. Domuzcuk eşleşmesi, eşleşmesi de. Yani binamız olmadığı için olsun ama sıkıntı yok yani. Yine bakalım elimizden geleni yapacağız. Evet, Pekka'mızı atalım. Dediğim gibi asla basit bir şey değil, mücadele değil. O yüzden bitirene helal olsun diyeyim. Hatta böyle direkt on beş galibiyet falan yapan da helal olsun cidden. Harbiden zor yani. Tam zaten Pekka kraliçe ölecek. Şöyle batak deneyeceğim. Adam topu yan yanlış attı. Koç doğrudan gidecek kuleye. Ama şu buzluğu harbiden tamam. Gene vurduk. O buzluğu olmasın daha da şu an kuleye almıştık belki de ama buzluğu bizi bitirdi. Tamam şöyle öfkemizi basalım.
Evet. Arkadan bir P K atabiliriz. Bir P K hatamıza başlayalım. O evime elektrojel. Adam şimdi birden yok olacak. Şuna bakın. <laughs> Birden yok oldular yani. Şöyle arkadan bir kart toparlayalım. Alım büyük bir yok bu arada. Deprem var ama deprem zaten tam büyük bir sayılmaz. Şöyle bir öfke. Şu an güzel bastık. Bir daha basıyorum. Evet. Alım destesi çok hızlı. O yüzden topu hemen döndürdü. Şu domuzcuk bekliyorum. Buz, buz büyüsü atacağım. Evet. Adam kuleyi bayağı aldı bu arada ya. Evet, fazla vaktimiz kalmadı. Şöyle sağdan soldan gireceğim abi. Sağa sola bir oynayalım. Ama maçı kaybettik galiba. Aynen, bir domuzcuk kalsa bitti. Evet. Adam topunu attı. Şu an domuzcuk bekliyorum. Hatta deprem mi atacak ya? Aynen, deprem mi attı ve maçı bitirdi. Yani biraz anti gibi adam. Harbiden. Yani biz, sanki biz de anti gibiydik de. Yani orta eşleşme bence ya. Böyle tam bir kimse anti olma, olmadığı şey yok. Ama neyse, olur böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar diğer maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dördüncü maçıyız. Bakalım karşımızda Esconar diye birisi var. F üç oynuyormuş. Elimizde maalesef hortum yoktu, o yüzden biraz hasar yedik. Sıkıntı yok. Elimiz olsaydı belki de hasar yemezdik de neyse. Bir daha attığı zaman ana kulemi açacağım orada. Bu arada adam oyunu dese biraz şey ya. Ne diyeyim ben? Hani biraz haşmetli diyeyim. Çünkü adam dese bayağı hızlı. Hep bizi fıçı spamlayacak. Böyle köprüden prensi falan da atacak. O yüzden biraz zor bir eşleşme. Ama bakalım. Ben şöyle Pekka'mı atabilirim. O arabaya karşı. Şöyle kasıkamı attım. Ana kulemizi açalım. Zaten o araba orada olur.
O da artı bir hayat atabiliriz. Şimdi biraz yaklaşsın sonra hayatını basacağım. Abi işte şu hareketi yapma ya. Vallahi en gıcık olduğum hareketten bir tanesi. Nereden bayağı haşet bir eşleşme ya. Neyse bakalım. Şu elektrocu attım arkadan. Hem evimde dönsün biraz. Zaten bir döngüde geliyor yani. Evime. Şöyle buzcumu attım. O kuleye vurmasın. Şöyle gene kasırga. Tamam ya. Arkadan Pekka ile başlayabiliriz. O gobişhane varmış lan. Bekleyeyim onun gobişhane olmasını. Tamam şöyle elektrocu attım. Şöyle bir de koç minisini atalım. Şöyle prenses gel sen buraya. Sen böyle ya. Ama ölmedin tabii ki de. Evet çok fazla sağladık. Şu an bayağı gerideyiz. Bakalım. Şöyle prensesi zaten Pekka'da oyalayayım. Şöyle buzcu. Şöyle haydut Dart'a karşı. Hatta kule zaten vursa şaşırırım yani. Kuleyi de vurmuyor. Zıplamıyor. Şu anda bizi döngüye aldı çünkü bizi spamlıyor yani. Kartta spamlıyor adam. Bir şey de yapamıyoruz. Abi koç kule vurmuyor. Anca vurdu öfkeyle yani.
Yok abi, imkansız ya. Geçmiyor kartımız hani. Kartımız adım defansından geçmiyor. Yok böyle bir şey. Zaten ma- maç bitti yani burada. Yok yani yapacak bir şey yok. Abi adım defansının yani kartının geçmiyor. Yok böyle bir şey işte. Evet, şu an maalesef iki tane mağlubiyet aldık. Bu video arkadaşlar burada bitsin. Belki bir dahaki videoda tekrar mücadeleye oynamaya uğraşırız. Belki de bu tek mağlubiyette yani biraz daha ilerleyebilir miyiz mücadelede. Ama bugün böyle oldu maalesef. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu desteği almanızı öneririm. Güzel bir deste. Bence bunu kullanın. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve eğer kanalda hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.